Tavşan gibi üreyen, koyun gibi büyüyen, sincap gibi beslenen, insan gibi düşünen canlılar. İnsana operasyon. Abdurrahman Dilipak'la olan söyleşimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, zili de açmayı unutmayın lütfen. Şimdi insanları kandırmak için ne yapmak lazım? Heveslerine, arzularına hitap etmek lazım. Bu getirilen yeni teknoloji hakikaten baktığınız zaman tam insanların nefsinin seveceği yeni imkanlar sunuyor. Şimdi 90'lı yılların sonunda Matrix filmi çıktı. Hatırlarsınız, bilirsiniz o filmi. Matrix filmi çıktığında o zamanlar biz şunu konuşmuştuk. Evet, gelecekte biz yattığımız yerden, hatta o filmden sonra bir film daha çıktı. Benzeri bir film zannediyorum.
Çok şimdi bir sürü film var.
Sylvester Stallone başroldeydi, öyle hatırlıyorum. Bir yatak var, kapanıyor böyle. İçinde yatıyorsunuz, kablolarla vücudunuzu bağlıyorlar ama ondan sonra bir yapay dünyada, sanal dünyada yaşıyorsunuz ama bildiğiniz gerçek ötesi duygularla. Yani cinselliğin zirvesini o sanal alemde yaşayabiliyorsunuz. Kahraman olabiliyorsunuz. Yani gerçeklikte yapamadığınız her şeyi o dünyada yapabiliyorsunuz. Şimdi yapılmak istenenler, sizin anlattıklarınızdan öğrendiğim, işte araştırmacıların açıklamalarından, kendi araştırmalarımızdan gördüğümüz şey şu ki yeni dünya düzeninde sanal ve uçuk bir dünya var. Ve bu dünya aslında evet bize çok eğlenceli ama biz olmaktan çıkıyoruz orada. Beynimizle, yani rüyalarımıza kadar bir teslimiyet durumu söz konusu. Doğru anlıyorum değil mi hocam?
Şimdi birkaç tür insandan sonra bir defa insanımsı robotlar var.
Evet.
Bunlara humanoid deniliyor ki bize en yakın üretim merkezlerinden bir tanesi neom şehri, Suudi Arabistan'da İsrail tarafından yer altında bir şehir kuruldu. Burada robotlar robot üretiyorlar. Bütün şimdi bizim bir önceki Milli Eğitim Bakanı o konuşmasında şimdi videosu dolaşıyor ortalıkta. 20 yıl içerisinde diyor sektörlerdeki istihdamın %80'i robotlar tarafından karşılanacak diyor. O zaman dünya nüfusunun %80'ine de ihtiyaç kalmayacak. Çünkü üretmeden tüketim olmayacağına göre, %80'ini de robotlar üreteceğine göre %20'lik bir nüfusa ihtiyaç var. İşte Covid'i o zaman yeniden düşünebiliriz. Şimdi demek ki bir proje humanoid projesi. Bir de avatar projesi var. Avatar projesi sanal bir kişilik. Kişi kendi avatarını üretebilir. Yani siz bir kişi daha üretebilirsiniz. Sizi telefonla arayanlara sizin beyninizle eşleştirilerek sizin adınıza, sizin sesinizle cevap verebilir. Siz bazı şeyleri hatırlamayabilirsiniz ama o hepsini hatırlayabilir. Ya da siz bir Japonca bilmiyorsunuzdur ama o Japonca da bilir. Kendisiyle Japonca konuşanla avatar Japonca cevap verebilir.
Sizin kitabınızda şöyle bir şey yazmıştınız dese ya da falan videonuzda böyle demiştiniz. Birden hatırlayamayabilirsiniz ama avatarınız hepsini hatırlar. <laughs> Dolayısıyla siz kendiniz için değişik işleriniz, hizmet sektörü ağırlıkta olmak üzere ya da elektronik kontrol sistemi ile yönetilebilecek bütün işlerde avatarlarınız, yani siz kendi kendinizi birden fazla kopyalayabilirsiniz ve onlar da tekrar size rapor sunabilir. Matrix'te o vardı. Çeşitli avatarlar size işte haftalık raporda verir, günlük raporda verir. Sizin için rapor öncesi karar vermenizde size yardımcı olarak olacak dataları da sanal ortamda derleyebilir. Buna da avatar teknolojisi diyoruz. Yani insan artık her zaman her yerde. Zaman ve mekan kavramı kalmıyor. İsterseniz Japonya'daki bir fuarı sizin için izleyebilir. Sizin beyninizden gelen komutlarla onları notlandırabilir. Ya da bir konferansa katılıp sizin adınıza bir konuşma yapabilir. Eğer bilmediği bir konuysa size soracaktır. Sizden aldığı notları tekrar sizin sesinizle aktarabilecektir. Bu konu o kadar ileri bir konu ki deepfake teknolojisiyle Mevlana ile Aristo'yu Suriye politikası konusunda televizyonda program yaptırabilirsiniz bu avatar teknolojisiyle. Diğer sanal kişilikleri üretip dataları yüklemek suretiyle aynı projeksiyonla onlar <laughs> milattan önce yaşadığı mesela Eflatun, Aristo ya da işte Mevlana ile bugün de ta milattan önce yaşamış 350'de Eflatun'u. Mevlana ile Eflatun bugünkü Suriye politikasını avatar teknolojisiyle konuşabilir. Deepfake olarak görsel ve onların tanımlanan sesiyle. Demek ki böyle bir başka boyut var. Buradan <laughs> bakıyorum bazıları çok fazla bilim kurgu romanı mı okuyorsun <laughs> hocam falan diye de soruyor.
Çok ilginç yorumlar oluyor hocam. Ben de bakıyorum.
<laughs> Yani
Ara sıra gözüm kayıyor onlara ama hatta biri sormuş hocam. Demiş ki ilgimi çekti. Siz durunca konuya gireyim. Sağlık Bakanı olsaydınız sizin çözümünüz ne olurdu hocam? Ne olur söyleyin demiş.
<laughs> o çok kolay yani bir defa bünyeyi sağlam tutacaksınız. Bu birinci şart. Yani siz güçlüyseniz mikrobu vücudunuz yenebilir. İkincisi de antiviral beslenmeye geçeceksiniz.
Bağışıklık sistemi. Hı hı.
Üçüncüsü hasta olduğunuzda da size özel bir çözüm üretilecek. Yani sizin başka hastalığınız var mı? Yani çok kolay antibiyotiği ver. Hamileyse bu da bir kadınsa yani başka bir ilaç vereceksin. O böbreğe, adamda böbrek problemi varsa Adamı <laughs> Covid'den kurtarırsın, böbrekten öldürürsün. Doktor böyle acemi bir doktor hastasını almış ve diğer hastalıklarına bakmadan işte farz edelim Covid hastalığı üzerine tedavi için literatürde ne varsa uygulamış. Tabii adam <laughs> ölmüş. Dışarı çıkıyor. O hasta sahibine diyor ki kalbi çok iyi, gözü çok iyi, beyni çok iyi, kulakları çok iyi, iskelet sistemi çok iyi, kas sistemi çok iyi.
Ne oldu?
Küçük bir sorun var diyor, nefes alamıyor diyor. <laughs> Tamam, Covid'i çözmüş. <laughs> Yani, ama adam ölmüş tabii. Şimdi onun için bizim hastaya hastalık yok, hasta vardır. Yani o Covid'i çözeyim derken adamın işte kalp kapakçığını kilitliyorsanız, eğer onun astımdan nefes almasını engelliyorsanız çok küçük bir sorun ortaya çıkıyor. Adam ölüyor. Yoksa her şey gayet normaldi. Onun için bu konuda
Hocam şu çağrıyı ısrarla söylüyorum ama yani bakanlığın şöyle bir şey başlatması lazım. Hani bağışıklık sisteminin daha güçlü olması için işte bir sağlık taraması, genel sağlık taraması. Türkiye'deki herkesin vitamin değerlerinin, işte kronik rahatsızlıkları var mı yok mu anlamında bir şeceresinin çıkarılması ve bu bağlamda insanların kendi kişiliğine, bedenine göre yeni bir hem ilaç tedavisi mi dersiniz, hem beslenme mi dersiniz, bir modelin uygulanması herhalde birçok hastalıkların önünü kesecektir diye düşünüyorum.
yani bazı şeyler düşünülebilir.
Ama bu tabii sağlık sektörünü işsiz bırakır. O da işin bir başka tarafı.
O bilginin de çok koruma altında olması gerekir.
Evet.
İkincisi yani stresten uzak olmak gerekiyor. Bugünkü her gün ölüm raporları, herkes maskeli ve her kafadan bir ses çıkıyor. Böyle bir ortamda insanlar çok ağır bir stres yükleniyorlar. Ve bu da uykusuzluğa ve asabi gerilimlere sebep olabiliyor. Onun için hiç kimsenin dikkat etmediği başka bir şey, bütün dünyada intiharlar patladı. Japonya'da ve Amerika'da özellikle çok yüksek sayıda, İskandinav ülkelerinde, refah seviyesi yüksek ülkelerde çok yüksek oranda ölüm haberleri geliyor. Yani eğlence, böyle hareketli bir hayatı olanlar eve kapanınca karamsarlaştılar ve paniklediler. İntihar ediyorlar takır takır. Demek ki yani transhümanizme dönecek olursak bir humanoidler vardı, insanımsı robotlar, bir avatarlar vardı, sanal robotlar. Gerçek hayatta karşılıkları yok ama verdiğiniz bütün görevleri hizmet sektöründe yapabiliyor ya da diğer bir insan tipi cyborgler. Cyborgler bu defa robotumsu insanlar. Biyolojik bir insan ki bu biz biyolojik insan türünün onlara göre son nesliyiz. Bizden sonraki nesil daha farklı olarak yeniden yapılandırılacak. Ona transhumanizm diyoruz. O nesne haline geliyor. İnsan, hayvan ve makinenin entegrasyonuyla ve ondan sonrası da klonoid geliyor. İnsanın yeniden tırnak içinde onların ifadesiyle yaratılması. Kutuplarda yaşayacaksanız işte ayı geni, kutup ayısının geninden size daha doğmadan önce sizin klonlarınızı etkileyerek, çünkü siz doğmadan bunlar tanrı oldukları için sizin nerede nasıl yaşayacağınızı belirliyorlar. Ona göre sizin yapınız değişiyor. Oradaki iklim şartlarına dayanıklı, oradaki bitki ve hayvanlarla beslenebilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla çok farklı bir profil. Bunu bitkideki örneğini size söylemem gerekirse, portakal ağacında karanfil kokulu sarımsak yetiştirebileceksiniz. İnsanı da şu anda klonoid hayvanlar üzerinde deneniyor. Mesela son denemelerden bir tanesinde, onu size görselini de gönderebilirim. Koyun, inek, domuz ve keçi genleri sentezlenmiş ve şu anda Amerika'da bir firma ihtiyaca göre hem et olarak hem de süt olarak bunlardan yararlanmak isterse, şöyle bir şey de söyleyeyim. Mesela tavşan gibi üreyen, koyun gibi büyüyen, yani tavşan yılda birkaç defa ve birkaç yavru yavruluyor. Koyun da 6 ayda erişkin oluyor.
Hı hı.
6 ayda erişkin oluyorsunuz. Peki koyun gibi, tavşan gibi üreyen, koyun gibi büyüyen, sincap gibi de beslenen, ot, et her şeyde yiyebilsin, böcek de yiyebilsin gerekirse, ama insan gibi düşünen bir canlı. Size göndereceğim görselde bunun hayvanlar üzerinde deneme sonuçlarını göreceksiniz. Bu ilk klonlama, bir hayvanı klonlamışlardı. Şimdi insan üzerindeki deney daha tehlikeli. Mevlana'nın mezarından küçücük bir parça alın,
Hı hı.
onu bir insanda ondan gen aktarmak suretiyle işte çok abuk subuk, Allah korusun, insan neslini tereddisi anlamına gelen bir operasyondan söz ediliyor.
Canlandırabilirsin.
Buna klonoid diyoruz ya da kimeralar. Kimera, klonoid mesela insanlar arasında bir sentezleme yapabilirsiniz. İşte ses telleriniz Zeki Müren'den alınsın. Zeki Müren'in yaşaması gerekmiyor.
Sperm almanız da gerekmiyor. Ondan bir gen aldığınızda bunu implant edebiliyorsunuz. Yani transfer edebiliyorsunuz daha doğrusu. Falan gibi de matematik zekaya sahip olsun. Filan gibi de bir kulak hassasiyeti olsun. Müzik sanatçısı bir üstün insan meydana getirelim. Şimdi bu da transhümanizmde, yani insan ötesine geçerken üstün insan projesi. Bunun bir ötesi var. Nasıl olsa insan artık nesnedir, yeniden yapılandırılabiliyor. Kimera teknolojisi. Kimera teknolojisi ise asimetrik multidisipliner bir yaklaşımla, demin hani ayı geninin aktarılmasından söz ediyordum. Birden fazla hayvansal kimliğe sahip olanların sentezlenerek yeniden tanımlanması. Yani insan suretinde olsun, insan zekasına sahip olsun ama aslında bu bir kurt olsun. Askerimiz böyle bir yani tamamen bakın insanın
Ya da kafası insan, bedeni at.
tamam işte onlar kimera olarak tanımlanıyorlar. Birincide insanı farklı fonksiyonlarla insanı güçlendiriyordu. Ana belirleyici unsur değildi ama ikinci aşamaya geçtiğinizde onu o kimlikle çoğul hale getiriyorsunuz. Yani çok kimlikli hale getiriyorsunuz.
Hocam bunda amaç ne? Yani bir insana bu eziyet ya da böyle tehlikeli olabilecek yaratık düzeyinde bir insanı üretmenin amacı ne olabilir?
Üstün insan ve Tanrı bunu başaramadı, biz başaracağız diyor. İkincisi bu insan toplumsal ihtiyaçlar için üretilecek, üretilen bir insan var ve bu her dili konuşabilen, her şeyi bilen, eğitime gerek duymayan bir üstün insan üretmiş oluyorsunuz. Dahası bu çevreyi kirletmiyor. Çevreyle uyumlu, yani sadece insanı dönüştürmüyor, sadece transhümanizm değil. Bu aynı zamanda hayvanları da dönüştürüyor. Bitkileri de dönüştüren başka bir perspektifleri var. Dünyayı yeniden tanımlayacağız diyor ve ölümsüz kılıyor.